Bugün sizlerle hepinizle beraber motosikleti kaplayacağız. Gördüğünüz üzere, bildiğiniz üzere K T M R C yüz yirmi beş marka motosikletim var. Daha yeni almıştım. Daha dünyanın en iyi yüz yirmi beşlik motosikletler arasında mükemmel bir motosiklet. Yalnız bazı şeyleri eksik. Mesela fren olsun. E, fren yani sıkışıyor. Sonra rengi olsun. Rengine biraz renk katalım dedim. Sonrasında farları olsun. Tabii farların siparişi yetişir mi bilmiyorum. İşte böyle böyle yenilenmesi gereken bazı parçaları var. Bazı yerleri var. Hadi beraber başlayalım. İlk olarak motosikleti yaptığımız kaplamalardan biri siyah karbon kaplama. Nerede hatta şu an burada. Getirsene onu. Evet, kaplamamız burada. Bunun kargosu hızlıydı. Bir günde falan geldi. Güzel. Rengi de şu. Güzel bir kaplama olduğunu düşünüyorum. Bunu yaptık. Hem de nerede yaptık? Tabii bunu yapmadan önce biz motosikleti, biz motosikleti baştan aşağı soyduk. Ee, ben yani baya baya tüm vidalarını söktüm. Sökülmesi gereken deposundan tut yan grenajlarına, alt grenajlarını sökmedik bir tek. Farına, üstteki camına kadar her şeyini ama her şeyini söktüm. Sonrasında bunu eve getirdik salona. Şuradaki vantilatörü görüyor musunuz? Gördünüz mü? Aynen gördünüz. Şuradaki vantilatörü şimdi de açacağım çünkü otuz beş derece hava. Oo. İşte böyle açtık. Bunun başında aldığım malzemeler var. Onun içinde mesela şöyle bir ısı tabancası aldım. Bu Stanley marka, güzel. Almışken profesyonel bir şey alayım dedim. Sonrasında da videolarımızda işe yarar diye. Normalde yedi yüz liraya, beş yüz liraya, üç yüz liraya kadar var. Saç kurutma makinesiyle yapan bile var. Almışken bunu alalım dedi. Ne kadardı? bin iki yüz bin üç yüz lira mıydı? O tarz bir şeydi ya. Şu an hatırlamıyorum ama güzel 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 yapmaya başladık. Evin salonunda ben, annem, bazen kuzenim yardım etti, bazen kardeşim yardım etti. Gerdire gerdire güzel güzel bunları yapıştırdık. Bazen olmadığı zaman oldu. Söktük, tekrar yapıştırdık. Hatta şu dümdüz olan parçalar var ya, grenajlar, yan grenajlar, en zoru onlardı. Çünkü bir türlü şu kabarcık oldu, kabarcıkları geçmedi. Biz de iğneyle tek tek batıra batıra onları düzeltmeye çalıştık. Şu anda en sonunda yaptığımız işlemde tabii bunu geri takmaktı. Geri takarken de acayip zorlandık. Çünkü neden? Grenajlar falan da birbirinden ayrılıyor biliyorsunuz. Bazı grenajlar üç parça, bazıları iki parça. Grenajları ilk olarak birleştirdim ben bunları teker teker. Her birinde yirmi vida var. O derece zordu. Onların da birleştirirken fabrika biraz fazladan parça koymuş olabilir. Çünkü hala bir poşet vida arttı elimize. Nereye gelecek hiç bilmiyorum motosiklette. Bayağı bir yer var gelmesi gereken. Ama hepsini takmama rağmen bir poşet vidamız arttı. Ona bakacağız. Bir ara ben yine motosikletçiye götüreceğim onu. Diyeceğim ki güzelce en sonunda biz bunları birleştiririz. Hatta gece saat on birde birleştirdik. Koko! Siz şu anda biraz büyük ihtimalle kuş sesiyle e, müzik tarzı bir şey duyuyorsunuz. Şu an Koko ötüyor. Onun da zaten videosunu çekmiştim. Her neyse. Gittik sokak lambasının altında onu birleştirmeye çalıştık. Büyük ihtimalle bizi motosiklet hırsızı falan zannetmiş olabilirler. Çünkü komple granajsız bir motorla elimle iterek garajdan çıktım. Çünkü çıkan bir parçası falan da vardı. Onu da ekliyorum. Çıkan parçayla beraber acayip korktum motosiklete bir şey oldu mu diye. Sonrasında motorcuyu sorduğumda benzin tahliye hortumuymuş. Fazla benzini mi? Artık buharlaşan benzinini oradan atıyormuş. İşte böyle. Ee, en sonunda birleştirdik. Birleştirdikten sonra da o görselleri de şu anda izleyin. Ben artık susuyorum. Yine konuşacağım ama en azından motosiklet başında konuşacağım. Hadi izleyelim onu. Evet, Motosikletin kaplaması artık bitti. Hadi gelin fazla vakit kaybetmeden şu e, otuz beş derece sıcağın altında fazla beklemeden ben size motosiklete biraz gezdireyim. Bu arada böyle sessiz e, kimsenin olmadığı yerde bulmak acayip zormuş burada. Neyse bulduk sonunda, bayağıdır herhalde Bolu'yu falan turladım bir on beş yirmi dakikadır. Neyse gelin şimdi motosiklete bir geçelim. Şimdi bu motosiklet modifiye serimizde part bir olduğu için ön çamurluğu kapladık, granajları kapladık. Ön çamurluğu da görüyorsunuz mükemmel oldu. En iyi kapladığımız yerler çamurluklar oldu. Küçük parçalar olduğu için. Arkadaki şu çamurluğu kapladık. Ee, sonrasında burayı kapladık. Güzel gözüktü. Yani böyle karbon görünüm falan güzel oldu. Sonra sonra e, arka frenin balata, aynen balatasını değiştirdik. Kaliperini tamir ettirdik. E, A B S ışığı yanıyordu ama hala yanıyor. Neden yanıyor ben de bilmiyorum. Bazen yanıyor, bazen sönüyor. Gayet güzel olduk. Şöyle kaliperlerini falan tamir ettirdik. Biraz şey yaptık yani. Şöyle biraz e, yaptığımız şeyleri göstereyim. Bakın şöyle. Gördünüz mü? Gayet güzel gözüküyor. Hayatımızda ilk defa kaplama yapmamıza rağmen evin salonunda sonuçta yaptık bunu. Gayet güzel durdu. Ön tarafta bu şekilde. Motosikletimiz görünüşü de bu şekilde. Bir dahaki partta neler yapacağız mesela siparişlerimizden biraz size ben söyleyeyim. Şuraya angel takacağız. Angel mi ne? Artık melek gözü mü bilmem ne. Ama angel deniliyor genelde bunlara Türkiye'de. Şöyle e, farlarımızın yanlarına güzel bir şerit olacak. Ek olarak ne olabilir siz onları söyleyecek. Şu anda motosikletimin görünüşü bu. Ek olarak eklemedi, eklediğiniz bir şeyler olursa yani siz ekleyeceksiniz onu yorumlarda. Ben de ona göre yapacağım bunu. üç partta bitirmeyi düşünüyoruz artık. Şimdilik bir de şöyle döneyim. Bu şekilde. Evet, motosikletimizin motosikletimizi izlediğiniz kadarıyla part birde bu kadar yaptık. Dediğim gibi part ikide Angales falan yaptık. Hatta onlar da geldi sayılır, geliyor yani şu anda. Bazı parçalar var. Alt granajları falan normalde motosikletçide kaplatacaktım ama kaplama yapan yerlerde yani. Kaplamaktan vazgeçmiş de olabilirim. Çünkü o şekilde gerçekten güzel duruyor. Sizce o şekilde güzel duruyor mu yoksa kaplattırayım mı tekrar o siyah renge? Kaplattır derseniz kaplattıracağım. Kaplatma derseniz siyah beyaz o şekilde duracak. Yukarı siyah, altı beyaz. Çamurlukları falan kaplandı zaten, hepsi kaplandı. Bayağı güzel bir görüntü oldu. Part ikide motosiklette yapmamı istediğiniz değişimlerin hepsini sizden istiyorum, bekliyorum. Ona göre değişimleri yapalım. üç part şeklinde yapacağız büyük ihtimalle. üç, üç böyle de olur, böyle de olur. Böyle yapalım. üç part şeklinde yapacağız e, motosikleti. Şimdi birinci partımız şu anda bitti. Çünkü ikinci partımızın büyük ihtimalle parçaları bir beş on güne gelecek. Bu videoyu yayınladıktan bir veya iki hafta sonra da motosikletin part iki videosunda yayınlamış olurum büyük ihtimalle. Beğenip takip etmeyi, e, abone olmayı yani unutmayın. Yorumlarda istediklerinizi yazın. Ona göre motosikleti modifiye edelim. Kaplama olmuş mu olmamış mı? Birden ona kadar da puanlarsanız sevinirim. Güzel olmuşsa on deyin, olmamışsa işte beş deyin, altı deyin, bir deyin falan filan. Bence gayet güzel oldu evde yapmamıza rağmen. Hepsinin maliyet tablosunda en son üçüncü partta her şeyi yaptıktan sonra yapacağım. Yani motosikletçide yaptırsaydık ne kadardı veya herhangi bir kaplamacıda kendimiz yaptığımızda ne kadar oldu? Bayağı muhteşem bir fark çıkıyor. Neredeyse on katı kadar. En sonunda göreceğiz onları işte. Hadi kendinize iyi bakın. Abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.